Benim limitim o kadar yok bir kere. Ben sana söyledim zaten.
Burada közde künefe yapıyoruz. Geleneklere birebir uygun, eski usul. Tamamen %100 doğal, organik bir künefe yapıyoruz. Künefenin tesciline birebir uygun künefe yapıyoruz. Üzerine herhangi bir şey sürülmüyor. Normal, klasik bildiğimiz Antakya'da. Kurban Bayramı'nda beklentimiz çok yüksek. Şu anda satışlarımız çok iyi. Ama aman aman böyle yüksek bir iş yoktur. Fakat gene de çok şükür diyoruz. Yani satışlardan yana sıkıntımız yoktur. Bayramda gelen, şehir dışından gelen misafirlerimizi ağırlayacağız. Artık kısmet neyse o olacak. Büyük tepside pişiyor Antakya usulü. Porsiyon porsiyon kesilip veriliyor. İsteyen yarım porsiyon da yiyebiliyor, isteyen tam porsiyon da yiyebiliyor. İsteğe bağlı. Künefe Hatay'ındır. Önünde ve arkasında herhangi bir şey yoktur. Bunu herkes iyi bilsin. Tescili ve coğrafi işaret belgesi Hatay'a aittir. Bu yasal olarak da zaten yapıldı. Antep'te yapılan kadayıftır. Diyarbakır'da, Urfa'da yapılan kendi çaplarında olan bir şeydir ama künefe Hatay'ın orijinal tatlısıdır. Misafir grubu yurt içinden ve yurt dışından. Genellikle Arap ülkeleri, Avrupa'dan, Türkiye'den, bütün illerden gelenler gidenler oluyor. Sağ olsunlar, teveccüh ediyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar onları memnun etmeye çalışıyoruz.
Almanya'dan geliyorum. Her yazın tatile geldiğimizde mutlaka buranın künefesini yemeden gitmeyiz. İşte milli tatlımız, çok seviyoruz. Güzel.
Şehir dışından gelen bütün arkadaşlarımızı, misafirlerimizi mutlaka buraya getirir ve künefe yediririz. Çok severiz burayı.
Mamoş. Evet. Gel şu dondurmaları koy.
Eski bayramlar yok artık. Eski bayramlar başkaydı. Gece çalışırdık. Yetiştiremezdik. Ama şimdi çalışmıyoruz. Şimdi kapatıp gideceğiz artık bu saatte. Her bayramda süslediği gibi sofraları Hatay'ın meşhur künefesi ve süsleyecek her tarafı inşallah. Her bütün sofraları süsleyecek. Kiloyla satıyoruz. Yarım kilo, 1 kilo, 200 gram, 2 kilo ne gelirse. Kilosu 30 lira efendim.
Peyniri?
Peynir 90 lira. Her yerde künefe yapıyorlar. Ama bizim Hatay künefesine uymaz. Bizim Hatay meşhur künefemiz ve Türkiye'de bir.
Mavi sandalye. Mavi sandalye. Yarım çocuğa.
Hatay künefesi, meşhur künefesi. Buyurun, künefe verelim, buyurun.
Usta bize bir kilo künefe verir misin?
Verelim
Bir de ona yetecek kadar künefe peyniri varsa.